Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizle birlikte Dantiaman'ın ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Erento diye yine gelecek. Bir sıkıntı yaşanmıştı demiştim. Zaten demiştim ben onu. Sorun düzeldi arkadaşlar. Dantiaman 2'yi çekiyoruz şimdi. Yani Erento'yu bu arada ben çekmeyeceğim. Kardeşim Tuba çekecek Erento'yu. Erento diye 2'yi. Dan'ı ben çekeceğim arkadaşlar. İki kişilik gelmeyecek. 4 kişilik oyun. Arkadaşlar uzun bir süre video gelmeyebilir cumartesi günden sonra arkadaşlar. Onu bir söyleyeyim. 3-4 gün arkadaşlar. Neyse biz oyunumuza geçelim. Bu arada gördüğünüz gibi param sıfır. Karakterim sıfırlanmış durumda arkadaşlar. Oyun sıfırdan başladı. Olsun yine biz devam edelim arkadaşlar. Daha güzel oldu bizim için. Biz devam edelim. Bak bu özelliği açmışım ben arkadaşlar. Basılı tutuyordum ya. Allah sana. Bak tek seferde gitmiyor arkadaşlar. Fark ettiniz mi siz? Tek seferde gitmiyor artık. Tek seferde giderdi arkadaşlar. Şimdi gitmiyor. Ama bunlar gidiyor tabii. Bay bay. Arkadaşlar bu arada hiç ellemedim. Yükledim direkt başladım videoyu çekmeye. İşte bu süreli ya. Yani süreyle oynuyorsunuz o bir şeyleri. Ben onları açacağım sonra devam edeceğim arkadaşlar. Merak etmeyin, videoda bize reklam şey yapmayacağız. Açacağım direkt devam edeceğim arkadaşlar. Onlar için sıkıntı olmasın. Tabii ilk bölümde oralara kadar gelir miyiz bilmiyorum arkadaşlar. Şu anlarda para bize önemli. Geçen 1000 liramız falan vardı fark ettiyseniz arkadaşlar. Şimdi 44 liramız var, paramız düştü. Ama olsun yine de biz pes etmeyiz değil mi arkadaşlar? Ben Tiaman'ı çok seviyorsanız o yüzden devam ediyoruz şu an arkadaşlar. Sıkıntı da düzeldi zaten, güzel oldu. Yani Tuğba kabul etmeseydi gelmeyecekti. Ama kabul etti. Şimdi gelecek. Arento'yu çekmeyecek çünkü. Arkadaşlar ben bunu yine sorayım. Bu şeyleri geçelim mi yoksa dursun mu? Zaman kaybı yaşanıyor evet. Dursun mu yoksa geçelim mi arkadaşlar? Bunu bir söylerseniz çok sevinirim.
Arkadaşlar onu söylerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Güzel olur benim için de. Bakalım kaç lira gelecek? 750 lira gelecek herhalde. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Aa, 750 lira geldi. <laughs> Arkadaşlar hep 750 lira geliyor. Değiştir diyor da ben şu an gerçekten 500 liram kalmadı arkadaşlar. Burada Tuba da yanımda.
Boşa sürüyordum
arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Devam edelim. <clears throat> Sesim biraz kısık arkadaşlar da özür dilerim. Hastayım biraz. Hapşuruyorum. Bugün çok hapşurdum. Böyle buralara geçelim ya. Siz yorumlarda yazarsanız yine sevinirim arkadaşlar. Bay bay. Paralar değerli, parasız dünya hayat dünya değildir. Evet arkadaşlar. Aa, 5 lira, 5 lira, 5 lira buldum. 5 lira da neden kağıt değilse artık çok saçma. Sen kimin artistisin lan? Sen kimin artistisin? Amcaoğlunun mu lan? Amcaoğlunun artisti misin sen? Arkadaşlar bu arada ben Dan'da oynamayacağım. Oynamayacağım evet arkadaşlar. Diğer karakterle oynayacağım. Bir seferlik oynayacağım arkadaşlar Dan'la. Bye. Zaten bir çok. Bundan da silah çıkar şimdi. Ay anam boşa kullanıcıydım da boşa kullanmadım arkadaşlar. Aa burada aynen. Aa, bakalım burada bir yer mi var? Aa, hiç bilmiyordum valla. Hiç bilmiyordum. Bu da geldi çünkü. Sen kimin? Girmeyeceğim. Ya zorla geldi ya. Çek ya. Vallahi zorla bak. Hiçbir şeye gerek yok burada ya.
Zorla para harcatıyorlar.
Şurada bazuka var değil mi Tuba? Bazukayla ağzını çakarım ben ya. Gel lan bazuka. Gel sen gel. Gel gel. Gel lan. Hop. Nasıl öldüm arkadaşlar diğeri de. Sadece biri mi öldü? Görmedim arkadaşlar. Ölsem ölsem.
Yukarı nasıl çıkacağım?
Bunu bilmiyorsa konuşma Tuba'cığım. Arkadaşlar Tuba konuşuyor yine. Konuştuk.
Arkadaşlar boss'a geldim. Kaç çıktı? Ben onu bilmiyorsam. 250 lira çıktı tam tamına.
Hiç yemem.
Emin değilim diyeceğim arkadaşlar. Ya çıkmadı o karakter hani? Zorla zorla yaptırıyor. Püf.
Güçlendim işte.
Ama ben diğer karaktere geçeceğim.
Diğer karakter var.
Şuraya hapşuracağım. Hapşuracağım, hapşuramıyorum. Haştıramıyorum, hapşuramıyorum. Arkadaşlar bu arada 3. bölümde kesin olarak hayatta kalmamızı savaşacağım. Onu söyleyeyim size arkadaşlar. Geç ya şuraya. Dövüş, öyle dövüş ki tek kişiyle dövüş. Öyle öldür. Elma ısırılmış yemeyeceğim. Ve şuna gıcık oluyorum arkadaşlar. Hani bunlardan reklam bir daha izletiyor ya. Yani mal gerizekalı öldü. Öldü. Tek bu da. Mal. Çat. Aa orada para var. Aa babam şunu almaya çalışıyor. Oo bu çıktı. Oo. Hiç bilmiyorum. Öyle gizli ki.
Gizli alan. Çok gizliydi. Yukarı alttan gözüken bir yer gizli alan.
Hiç reklam izlemeyeceğim arkadaşlar. Zorlanırsam heykelleri kırarım belki. Aha, geç şuraya. Çok boşlamışım. En sonunda da çok zor. Tren bölümünü hiç sevmiyorum. Ah. Şeysiz.
Ben bunu yeniyorum arkadaşlar.
Tren bölümünü.
Ben de bazenleri bu oyunu oynuyorum. Ben bunu yenebiliyorum ama.
Boşa hepsini boşa. Bitti. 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 İlk boss tamamlandı.
Öldü. Adamlar da geldi. Aa, kralımız.
Evet arkadaşlar şimdi para çıkacak. Para çantası arkadaşlar bu arada araba geçiyor. Ses çıkıyor. Araba geçiyor.
Çok fazla ses çıkıyor arkadaşlar. Ben bundan çok rahatsız oluyorum.
Kesinlikle evet diyeceğim. Yorum yazacağım.
Kesinlikle evet yani karakter.
Düşük puan vereceğim. Aa ben buna puan vermişim.
Arkadaşlar vermiş ama bilmiyor.
Aa, vermişim. Devam edelim. Oyna.
Ben güzel sürememişim orada.
<laughs> Devam edelim. Arkadaşlar ben bu arada parayı parayla almayacağım. Hiç gerek yok. Yine aynı tamam şey olabilir. Yani onun özel gücü var. Kimse de olmuyor.
Şimdi başla.
Ya bende de var. Bende de silah var. <laughs> Size bende silah ne arar arkadaşlar ya. <coughs> Bakalım geldi arkadaşlar. Lan çık şuradan. Al şuraya koyalım.
Aa bak ben bunu yenerim. Üstüne üstlük ne yaparım biliyor musunuz? Yenerim. Çok akıllıyım. Çok akıllıyım. Üstüne üstlük. Üstüne geç ya. Revolver var.
Arkadaşlar bir şey yok. Şu anda oje sürüyorum. Onun şeyi var.
Tuba yanından geçti gitti buraya arkadaşlar yarım saat önce. Ne işim olacaksa artık ondan.
Tutup sürüyorum arkadaşlar.
Çalıyor. Arkadaşlar telefon çalıyor. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Gitti süre. Dondurmayı unuttum ben. Gitti süre. Geride kaldık. Süre ver la bana. Dur bana.
Arkadaşlar bir tane bu arada bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar Tuba bir şey diyor.
Arkadaşlar az önce bir Minecraft oyunu yükledik. Onu da izlemeyi unutmayın diyorum.
Evet.
Arda çıkardım.
Arkadaşlar bronz kupa kazandık. Bronz kupa. Bronzcuyuz da biz bronz. Altıncıyız gerçi. Altın adam, altın adam, altın adam, altın adam. Şurada sonra şey oluyor ki artık ya. Yok ben çıkacağım buradan. Hikaye. Hikayeciyim ben, hikayeci. Kay adam. Tek karakter nerede? Arkadaşlar bu serinin devamı istiyorsanız like atmayı unutmayın. Yani izleme çok geliyor ama like'ımız hiç gelmemiş. Hiç like gelmemiş arkadaşlar.
Mesela Arda'nın birinci dansına 26 kişi izlemiş ama bir tanesi bile like atmamış.
Evet arkadaşlar o kadar izliyorsunuz ama like atmıyorsunuz. O zaman biz neden çekiyoruz? Siz izleyin şey yapın diye mi? Biz yapıyoruz. Siz like atın, izleyin, beğenin. Like atın, izleyin ve beğenin ki bunların devamı ve daha iyileri gelsin arkadaşlar, değil mi? Biz öylesine atmıyoruz. Beğenin ve <laughs> beğenin ve devamı gelsin yani, güzel olsun.
Arkadaşlarımız dansın ikisi üçü gelmiyor.
Evet arkadaşlar ona bir tane bile, buna bir tane bile like gelse bile üçü gelecek. Ama like gelmezse üçü gelecek arkadaşlar. Eren To'ya gelecek. Bu arada Eren To diye 2'yi de attık bugün. Arkadaşlar günde 3 video geliyor. Evet farkındayım, çok video geliyor. Ama like gelmiyor arkadaşlar, fark ettiniz mi? Like yok. Like'ımız az arkadaşlar, hiç yok.
Tabii şimdi dövüşe gidiyoruz. Dövüş.
Dövüş.
Dövüşün benimle. Ana ana ana. Evet arkadaşlar, Tuba da şimdi yerime geldi. Sen kimsin sen?
Arkadaşlar ben hep yanındaydım bu arada.
Anam 5 vuruyorlar.
Sadece annemin yanında
5 vuramazsın. Sen 5 vuramazsın bana. Sen bana 10 vurabilirsin.
5 daha Arda.
Zaten burası son. Vur sana. Al al al. Kaç.
Bak Arda aralarında çok kötü gözükecek diye sildim.
Arkadaşlar ojeden bahsediyor bana. What the?
Asetonumuz yok arkadaşlar. Maalesef yine ıslak mendille silmeye çalışıyorum. Diyeceksiniz ki ojem var ama asetonum yok. Arkadaşlar tabii ki de bunu bir komşumuz verdi. O yüzden.
Arkadaşlar bu arada canımı götürdüm. Çünkü fark etmişsinizdir zaten, çünkü o yemeği yemezsem bir şey olur.
<laughs>
Ay, içimde kalır. O yemeği yemezsem içimde kalır. Orada bir şeyler olur.
Hangi yemeği?
Burada yemek vardı. 30 doyuruyordu. Ben de 30'luk şey yaptım işte.
Bak bu sefer arkadaşlar düzgün süreceğim ve
Tuğba'nın da Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Benim yok. Olur inşallah. Senin Instagram'ın adı neydi Tuğba'cık?
bu arada arkadaşlar Tuğba 61 arkadaşlar. Bu arada Arda'nın da
Tuğba 61'e de. Tuğba'nın Instagram'ı takip edebilirsiniz arkadaşlar.
arkadaşlar normalde Arda'nın da Instagram'ı vardı ama
Sonra bir sıkıntı yaşandı.
annemin Instagram'ı olması için ablam onu yaparken telefonla Arda'nın Instagram'ı gitti.
Gitti Instagram.
O yüzden yok. Normalde vardı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, normalde vardı yani.
O da çok istedi diye yapmıştı. Ablamın da bana Instagram yaptığından haberim bile yoktu. Sonra haberim oldu arkadaşlar.
Evet. Oh. Ne vuruyorsun lan? Vur bir tane. Bak git şimdi. Sen bir tane vur. Sen yemeği yemek için yapıyorsun. Bay bay.
Allah'ım yarabbim şurada sürmeyin be.
20 doyuruyor çünkü arkadaşlar. Elma 10, et 20. O bir sürü şey tabakta olan şey 30. Sonra o kalp %100 ya da 90 mı ne? Çünkü benim canım azken yapmıştım. Almıştım. Tam şey yapmamıştı. Bilmiyorum, o 100 aynen. O 90 sanırım arkadaşlar, 90. Benim de yüzlük vardı herhalde. Tam hatırlamıyorum. Evet arkadaşlar, o checkpointleri alırken reklam geliyor. O yüzden oraları kesiyorum. Bir şey demezsiniz inşallah. Çat çat. Düşük prime. Neden düşük? Kaç
Arkadaşlar Allah'a şükür yaptım o parmağımda.
Kaç lan sen yani?
Abim telefonu verdi mi direkt ben Instagram'a ojelerimi paylaşacağım arkadaşlar.
Bugün veremem.
Bu arada arkadaşlar hep oyun videoları atıyoruz. Kendinizi görmüyorsunuz ama şöyle bir şey yaptık. Fazla like gelirse
Eğer bir videoya fazla like gelirse arkadaşlar yüzümüzü göstereceğiz.
ama beni Instagram'dan takip edip ana sayfadan benim yüzümü görebileceksiniz arkadaşlar maalesef. Ama abimin yüzünü göremeyeceksiniz.
Olsun arkadaşlar. Tuğba'nınkini göreceksiniz ama benimkini göremeyeceksiniz. Ben yüzümü göstermişim size. Çok like gelirse göstereceğim arkadaşlar.
Ben de birazdan bakarım bakayım takipçilerim yükselmiş mi diye bakarım arkadaşlar.
Kesin.
En son 79.
Dantiyaman'ı çok seviyorsun arkadaşlar. Sevenler bir like atsın değil mi? Sevenler bir like atsın. Abone olsun.
Sevenler like atsın, devamı gelsin diyenler like atsın.
Abone olsun.
Ama like gelmezse Dantreman'ın 3'ü gelmeyecek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Uzun olmuş. 20 dakika falan olacak.
Yapmayacağım, ablama yaptıracağım onu.
Bayağı uzun olacağı için şunu da bitirip bitireceğiz arkadaşlar. Geçenki videolardan uzun yapmışım arkadaşlar. Diğeri 15 15-14 dakikaydı.
Rujum nerede benim? Ruj da süreyim.
20. dakikada biter zaten arkadaşlar. Ha burası son herhalde, bilmiyorum tam.
Arkadaşlar ben süslü değilim bu arada. Ablama çekmişim.
Ablası da süslü bu. Neyse biz neden ondan bahsediyoruz ya?
Süslü değilim.
Ben oyunla bahsedeceğim. Arkadaşlar şu bitsin. Arkadaşlar bu Dantiyaman'ı seviyorum ben. Ama çok biraz sıkıcı gibi geliyor da aslında değil ya.
Arkadaşlar bu arada beni Instagram'dan takip edip göreceğiniz için ben kendimle ilgili videolar çekebilirim.
Sevilen bir oyun. Benim bildiğim en sevilen oyun bu. Ya öleceğim. Tamam. Arkadaşlar şunu da şöyle gidelim. Şurada bitecek zaten, burada illa bir şey vardır. Evet. Ne yemek veriyorsunuz ki, akılsız mısınız siz?
Aa, çok güzel oluyor.
Aa, paracıklar, paracıklar. Bol bol param var, ağlayın lan. Arkadaşlar buraya geçeceğiz zaten. 18 dakika olmuş arkadaşlar. Ben bir şey yapıp da öyle bitireyim arkadaşlar.
Bana bitir bitir diyordum arkadaşlar arkadaşlar.
Ya bu uzun olacak. Uzun mu?
Arkadaşlar Minecraft sevenler de
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Aşama 8.1.1. Bu ne premium diyor. Aa dur, sandığı açmayı unuttum.
güzel.
La karakter çıkmadı. Neyse daha devam edeceğiz. Mecbur ya.
Ama like gelirse bana devam.
Evet dalarla. Aha çıktı.
Ne çıktı? Like mı attılar?
Allah'ım yok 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 yok.
Like mı attılar?
Para çıksın buradan bir 750 pro sana. Kız olmayacağım arkadaşlar.
Hadi bu arada videoların devamı gelsin.
Kızlar için yani.
Hangi videolar çekelim yorumlara yazmayı unutmayın. Bizim yorumlarımız açık.
Tabii YouTube amca yorumları kapatmamın bir açık. Kapalı ama YouTube amca kapattı.
YouTube amca. Arkadaşlar ben sonra bunları kasarım zaten. Adını giydiririm ben video dışı. Bir video var zaten. Buradan da zaten girip bunların videosunu izleyebiliyorsunuz. Site 1, site 2, site 3, site 5, site 6, site 7, site 9, 8 tane bilmiyorum. Bunları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar burada da bu videonun sonuna gelelim. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi 3. Antrenmanın 3. bölüm gelmesini istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer like atıp abone olmazsanız 3. bölüm gelmeyecek. 3. bölümde de hayatta kalmama oynamayı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar.
Hayatta kalma ne olduğunu ben bilmiyorum arkadaşlar.
Onu da çekmemi istiyorsanız 3. bölümde ya da 4. bölümde yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bye bye.